Güneşler kuvvetinde on ikinci lema. Şu yirmi ikinci sözün on ikinci leması öyle bir bahri hakaiktir ki, bütün yirmi iki söz ancak onun yirmi iki katresi ve öyle bir menbai envardır ki, şu yirmi iki söz o güneşten ancak yirmi iki lemasıdır. Evet, o yirmi iki adet sözlerin her birisi Semai Kur'an'da parlayan bir tek necmi ayetin bir leması ve Bari Furkan'dan akan bir ayetin ırmağından tek bir katresi ve bir kenz-i azamı Kitabullah'ta her biri bir sandukçayı cevahir olan ayetlerin bir tek ayetinin bir tek incisidir. İşte on dokuzuncu sözün on dördüncü reşasında bir nebze tarif edilen o Kelamullah İsmi Azam'dan, Arş-ı Azam'dan, Rububiyetin tecelli azamından nüzul edip ezeli ebede rapt edecek, ferşi arşa bağlayacak bir vüsat ve ulviyet içinde bütün kuvvetiyle ve ayatının bütün katiyetiyle mükerreren La ilahe illahu der. Bütün kainatı işaret eder ve şehadet ettirir. Evet, La ilahe illahu bera eb mine mine net alem. Alem hep beraber La ilahe illallahu diyor. Evet, o Kur'an'a selim bir kalp gözüyle baksan göreceksin ki cihat-ı sittesi öyle parlıyor. Öyle şeffaftır ki hiçbir zulmet, hiçbir dalalet, hiç şüphe ve rayb, hiçbir hile içine girmeye ve daire-i ismetine duhule fürce bulamaz. Çünkü üstünde sikke-i icaz, altında bürhan ve delil, arkasında nokta istinadı, mah, mahz-ı vahiy Rabbani, önünde saadet-i dareyn, sağında aklı istinkak edip tasdikini temin, solunda vicdanı iştihşa ederek, ederek teslimini tespit, içi bilbedahe safi, hidayet-i rahmaniye, üstü bil müşahede halis, envar-ı imaniye, meyveleri bi aynel yakin kemalat-ı insaniye ile müzeyyen, asfiya ve muhakkikin, evliya ve sıddıkin olan o lisan-ı gaybın sinesine kulağını yapıştırıp dinlesen, derinden derine gayet münis ve mukni, nihayet ciddi ve ulvi ve bürhan ile mücehhez bir sadai semavi işiteceksin ki öyle bir katiyetle La ilahe illahu der ve tekrar eder ki hakkal yakin derecesinde söylediğini aynen yakin gibi bir ilm yakini sana ifade ve ifaza ediyor. Elhasıl her birisi birer güneş olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile Furkan-ı Ahkem ki biri alem-i şehadetin lisanı olarak bin mucizat içinde bütün enbiya ve asfiyanın tahtı tasdiklerinde İslamiyet ve Risalet parmaklarıyla işaret ederek bütün kuvvetiyle gösterdiği bir hakikati, diğeri Alem-i gaybın lisan hükmünde, kırk vucuhu icaz içinde, kainatın bütün ayat-ı tekviniyesinin taht-ı tasdiklerinde hakkaniyet ve hidayet parmaklarıyla işaret edip bütün ciddiyetle gösterdiği aynı hakikati. Acaba o hakikat güneşten daha açık, bahir, gündüzden daha zahir olmaz mı? Ey dalalet alut, mütemerrit, inatçı insancık! Haşiye, bu hitap Kur'an'ı kaldırmaya çalışanadır. Ateş böceğinden daha sönük kafa fenerinle nasıl şu güneşlere karşı gelebilirsin? Onlardan istina edebilirsin. Üflemekle onları söndürmeye çalışırsın. Tuh tuf senin o münkir aklına. Nasıl o, o, o iki lisan-ı gayb ve şehadet bütün alemlerin Rabbi ve şu kainatın sahibi namına ve onun hesabına söyledikleri sözleri ve davaları inkar edebilirsin? Ey biçare ve sinekten daha aciz, daha hakir, sen necisin ki şu kainatın sahibi Zülcelal'ini tekzibe yelteleniyorsun? Hatime. Ey aklı hüşyar, kalbi müteyakkız arkadaş! Eğer şu yirmi ikinci sözün başından buraya kadar fehmetmişsen on iki lemayı birden, birden elinde tut. Binler elektrik kuvvetinde bir siraj hakikat bularak arş-ı azamdan uzatılıp gelen ayat-ı Kur'aniye'ye yapış. Burak-ı tevfike bin, semavat-ı hakaikte uruc et, arş-ı marifetullah'a çık. Senden başka hak mabut olmadığına şehadet ederim. Sen birsin ve senin hiçbir şerikin yoktur. De. Hem Allah'tan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. O birdir, onun hiçbir ortağı yoktur. Mülk O'nundur. Her türlü hamd ve övgü de O'na aittir. Hayatı veren de ölüm veren de O'dur. O kendisine ölümün hiçbir çeşidi, hiçbir zaman arız olmayan ezeli hayat sahibidir. Her hayır O'nun elindedir. Onun kudreti her şeye yeter. Diyerek bütün mevcudat-ı kainatın başları üstünde ve mescid-i kebir alemde vahdaniyeti ilan et. Seni her türlü noksandan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bilgimiz yoktur. Muhakkak ki sen ilmi ve hikmeti her şeyi kuşatan alimi hakimsin. Ey Rabbimiz, unutur ve veya hataya düşersek, bir kusur işlersek bizi onunla hesaba çekme. Ey Rabbimiz, bizden evvelkilere yüklediğin gibi biz, bize de ağır vazifeler ve musibetler verme. Ey Rabbimiz, bize güç yetiremeyeceğimiz şeyi de yükleme. <clears throat> Günahlarımızı affet, bizi bağışla, bize merhamet et. Bizim dostumuz ve yardımcımız sensin. Kafirler grubuna karşı sen bize yardım et. Allah'ım, alemlere rahmet olarak gönderdiğin zata ve onun bütün al ve ashabına salat ve selam et. Bize ve onun ümmetine rahmetinle merhamet et. Ey Erhamür Rahimin, amin.